Buna inanmayacaksın ama tam buraya sığıyordun. Seni havaya kaldırmış annene şöyle demiştim. Bu çocuk dünyanın en iyi çocuğu olacak. Bu çocuk hiç kimsenin görmediği kadar önemli biri olacak. Ve sen gerçekten büyüyüp iyi bir çocuk oldun. Senin her gün büyüyüşünü izlemek gerçek bir ayrıcalıktı. Sonunda büyüyüp kendi ayaklarının üstünde durma ve dünya ile yüzleşme zamanının geldiğinde bunu yaptın. Ama tüm bunlar, tüm bunlar olurken değişti. Kendin olmayı bıraktın. İnsanların suratına parmak uzatıp iyi olmadığını söylemelerine izin verdin. İşlerin yolunda gitmediğinde büyük bir gölge gibi suçlayacak şeyler aradın. Dünya her zaman güllük gülistanlık değildir acımasız ve kötü bir yerdir. Ne kadar güçlü olduğun önemli değildir. İzin verirsen senin dizlerin üstüne çökertir, sonsuza kadar orada kalmana sebep olur. Sen, ben, hiç kimse hayat kadar güçlü darbe vuramayız. Ama önemli olan ne kadar güçlü vurabildiğin değil. Önemli olan o darbeyi yedikten sonra ileri doğru gitmeye devam edip edemediğindir. Kaç darbe alıp hayatta yoluna devam edebiliyorsun? İşte kazanmak böyle bir şey. Şimdi eğer ne hak ettiğini biliyorsan gidip hak ettiğin şeyi al ama o darbeder almaya hazır olmalısın. Ve birilerini suçlayıp istediğim yere gelemedim sebebi oydu ya da buydu ya da herhangi biriydim diyemezsin. Bunu korkaklar yapar ve bu sen değilsin. Sen bundan iyisin. <laughs>